Merhaba çocuklar. Bugün eşlik nedir onu öğreneceğiz. Eşlik, şekil, boy, renk, uzunluk ve benzeri yönlerden birbirinin aynısı olan cisimlere denir. Hadi şimdi görselimizi inceleyelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi siyah beyaz, boyu, rengi, şekli birbirine benzeyen iki tane futbol topumuz var. Bu iki futbol topuna biz ne deriz? Tabii ki eşlik. Başka hangi cisimler eşlik çocuklar? Evet, mezuraları görüyorsunuz. Mezuralarda görselimizde şekil yönünden, renk yönünden, duruş yönünden birbirinin aynısı. O zaman mezuralarımız da nedir? Eşlik. Ve çantamız var. Çantamızı gördüğünüz gibi rengi, boyu, uzunluğu her şey birbirinin aynısı. Dolayısıyla çantalarımız da nedir? Eşliktir.